Herkese selamlar. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Siyah Kalp analiz videosuyla karşınızdayım. Siyah Kalp'te önümüzdeki bölümlerde bizleri neler bekliyor olacak? Sizler de Siyah Kalp dizisi hakkındaki düşüncelerinizi, fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Öncelikle Siyah Kalp dizisi başladığı günden beri birçok kitleyi elinde barındırmaya devam ediyor. Perşembe günlerinin en çok izlenen dizisi şimdilerden oldu bile. Bakalım arkadaşlar bu finali önümüzdeki haftalarda da sürdürebilecek mi? Sizler de Siyah Kalp dizisi hiç bitmesin ve her zaman en çok izlenen dizi olsun isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Dizimizin senaryosu olsun arkadaşlar, karakterler olsun, gayet iyi oturdu diyebiliriz ve umuyoruz ki bu e, finali kimseye bırakmaz diyoruz. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Siyah Kalp dizisi şimdiden Perşembe günlerinin en çok izlenen dizileri arasına girdi bile diyebiliriz. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.